Gelecek Partisi, resmi Twitter hesabından, akaryakıt fiyatlarının 23 liraya dayanmasına tepki gösterdi. Eylül ayında 8 lira olan döviz kurunun yükselişiyle, Türk lirasının eridiğini söyleyen, Gelecek Partisi sözcüsü Serkan Özcan, kur ve enflasyon rakamlarına dikkat çekerek, %70 enflasyon ile, seçim kazanamazsın kardeşim, kazanamayacaksınız dedi. Türkiye'nin arabuluculuğu ile, Antalya'daki, Rusya-Ukrayna-Türkiye Üçlü Dışişleri Bakanları toplantısı, sona erdi. Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanlarının bir araya geldiği görüşme, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da katılımıyla yaklaşık 1,5 saat sürdü. Görüşmenin ardından, Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, ateşkes konusunda ilerleme yok dedi. Kuleba, biz savaşı durduramıyoruz. Bize saldıran ülke ve devlet bunu istemiyorsa, savaşı durduramayacağız diye konuştu. Amaçlarının, Ukrayna'daki savaşı sona erdirmek olduğunu söyleyen Kuleba, Çavuşoğlu'na teşekkür etmek istiyorum. Bu teması kolaylaştırmayı başardı. Çözüm arama ihtiyacı doğarsa, yeniden buluşmaya mutabıkım şeklinde konuştu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, temaslarda bulunmak üzere Diyarbakır'a gitti. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Diyarbakır'da üye katılım töreninde konuştu. Kılıçdaroğlu, önümüzdeki seçimlerde 6 milyon 300 bin genç ilk kez oy kullanacak. Gençler, Türkiye'nin kaderini değiştirecek dedi. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın, İstanbul'daki birimlerin kar önlemlerini paylaşırken, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yer vermemesiyle ilgili sorulan, koordinasyon problemi var mı sorusuna, İmamoğlu şöyle yanıt verdi: koordinasyon problemi olduğunu düşünmüyorum. Bu sabah da kendisini aradım ve karşılıklı istişarede bulunduk. En azından bizim açımızdan böyle bir şey yok. Valimizin de öyle düşündüğünü düşünmüyorum. Sadece aklıma şunu getirdi. Bizim kusursuz çalıştığımızı düşünerek, diğer kurumlara biraz daha omuz vermek, destek olmak istemiş olabilir. Bizim kusursuz çalıştığımıza dönük, esprili bir yaklaşım olarak kabul ediyorum bu tweetini ifadelerini kullandı. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın çalışma koşulları nedeniyle yurt dışına gitme planlarına ilişkin, gidiyorsa gitsinler şeklindeki çıkışına gönderme yaparak doktorlara, tüm sağlık emekçilerine kocaman, sıcacık selamlar, siz gitmeyin, gitmesi gerekenleri hep birlikte sandıkta gönderelim çağrısında bulundu. Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz, son dönemde aktif siyasete gireceği konuşulan eski Başbakan Tansu Çiller ile arasında geçen görüşmeyi anlattı. Vecdet Öz, ben ne konuşacağımızı bilmiyordum. Türkiye'de mevcut siyaseti konuşacağımızı sanıyordum. Ekonomik durumu konuştuk, zaten onun uzmanlığı ekonomi, bu konulardan sonra bizim neler yaptığımızı merak etti, onları aktardım. Sohbet bir anda evrildi ve bana siyasete girmeyi düşünüyorum, birlikte devam etmemiz mümkün mü dedi.
Tabii aynı partide devam edebiliriz ama, anladım ki partinin başına geçmek istiyor, ben bunu kabul edemem ifadesini kullandı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, YouTube'da program yapacağını duyurdu. Twitter'dan, programa dair bir tanıtım videosu yayınlayan Babacan, bu kez ben soracağım, konuklarım yanıtlayacak, Ali Babacan ile bir kahve çok yakında, YouTube kanalımda notu düştü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sağlıkta şiddetle ilgili olarak, yargı mensuplarına çağrıda bulunarak, sağlığa, sağlık hizmetine, hepimizin ihtiyacı var. Bugün ise, sağlıkçıların size ihtiyacı var. Hakkımızı, hukukumuzu lütfen koruyun dedi. Türkiye'de 20 lirayı aşan benzin ve mazot fiyatları, Brent petrolün küresel piyasalarda aşırı yükselmesi gerekçesiyle her gün zam gördü. Brent petrol fiyatları 140 dolar civarına çıktıktan sonra bugün itibarıyla hızlı bir düşüş eğilimine girdi. Türkiye Varlık Fonu, kamu bankalarının sermayesine 51,5 milyar Türk lirası destek sağladı. Türkiye Varlık Fonu'nun ortaklık payı Halkbank'ta %75,3'ten %87,7'ye, Vakıfbank'ta %35,9'dan %64,8'e yükseldi. Brent petrolün varil fiyatı, arz endişelerinin hafiflemesiyle, uluslararası piyasalarda 110,77 dolara düştü. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'ndan, gece yarısı akaryakıt fiyatlarına yapılması planlanan zamların iptal edildiğini duyurdu. Yapılan açıklamada, 10 Mart 2022 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere, benzinde 0,79 motorinde 2,25 Türk Lirası olarak yapılan zamlar, ürün fiyatlarının bugün büyük oranlı düşüş göstermesi doğrultusunda, kaynağından iptal edilmiştir denildi. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı işgal girişiminde 15. güne girildi. Alman Bild gazetesinden ise, savaşta kullanılan silahlı insansız hava aracı Bayraktar TB2'lere övgü geldi. Umudun silahı Bayraktar başlığı kullanılan haberde, TB2'lerin 3 kıtada Rus askeri teçhizatını yok ettiği vurgulandı. Nestle, Philip Morris ve Sony, Rusya'daki ticari faaliyetlerini askıya aldığını bildirdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Kiev, Sumi, Enerhodar, Mariupol, İzyum ve Volnovaha kentlerinden sivillerin tahliyesi için 6 insani yardım koridoru oluşturacaklarını bildirdi. Zelenski, batılı ülke liderlerinin de cesaretli olması gerektiğini vurguladı. Kamuya ait fabrikalar, santraller ve arazilerin ardından Marmara Denizi'nin, Tekirdağ sahilinin de özelleştirme kapsamına alındığı öğrenildi.
Dünyanın endişe ile izlediği ve yaptırımdan öteye gidemediği Rusya-Ukrayna savaşında 15. güne girildi. Birçok kentte çatışmalar sürerken, Rusya'nın saldırdığı Mariupol'da yaşananlar, insanlık dramını bir kez daha gözler önüne serdi. Çocuk hastanesinin vurulmasıyla gündeme gelen Azak Denizi kıyısındaki kentte, Rus işgalcilerin bombardımanında hayatını kaybedenler toplu mezarlara gömülüyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından, Batı ile olan ilişkilerinde dikkat çeken bir karar aldı. Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rusya artık Avrupa Konseyi'nde yer almayacak denildi. Merkez Hakem Kurulu, Süper Lig'de sezonun bitimine 10 maç kala, 13 hakemin düdüğünü astırırken, yeni bir tartışmanın fitili ateşlendi. Türkiye Futbol Federasyonu, kaynakları yapılan listeyi, gençleşme operasyonu olarak değerlendirirken, bir kesim ise, yaşananları dış müdahale olarak görürken, şaibe ihtimali üzerinde durdu. Türkiye'de, 1990'lardan itibaren kullanılmaya başlayan, 150 farklı modelde, 2779 cep telefonunu biriktirerek, Guinness Rekorlar kitabına giren, Ekrem Karagüdekoğlu, Guinness sertifikasıyla tescillendirdiği, dünyanın en büyük koleksiyonunu, evinde sergiliyor. Sizlere daha çok haber sunabilmek için, kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.